Devam ediyoruz güne bakışa. Şimdi bir başka konuğu ağırlayacağız programımızda ve tarımı konuşacağız. Tarımdaki gelişmeleri konuşacağız. Türkiye'nin tarımsal üretimini değerlendireceğiz. Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ konuğumuz. Baki Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Gizem Hanım, iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, Baki Bey dün e, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin bazı açıklamaları vardı ve yeni tarım modelini anlattı Kirişçi. Kırsal kalkınmayı bir vizyon olarak ortaya koymuş durumdayız dedi. Şimdi nedir bu yeni tarım modeli? Türkiye tarımda e, hangi noktada olduğu için yeni tarım modeline ihtiyaç duydu diyerek başlayalım. E, bizim böyle bir yeni tarım modeline ihtiyacımız mı vardı da e, yeni bir e, model geliştirdik? Bununla başlayalım. Ardından nedir bu yeni tarım modeli? E, hangi eksiklerimizi kapatacak diye de devam edelim hocam.
Ee, Gizem Hanım, ülkemizde siyasi istikrar önemli. Tek parti iktidarında uygulanan tarım politikalarının sürekliliği de önemli. Ee, kalkınma planlarında tarımla ilgili konulan hedefler var. Orta vadeli planlarda tarımla ilgili konulan hedefler var. Tarım Şurası yapılmıştı geçen yıllarda. Tarıma yönelik ortaya konulan hedefler var. Yalnız aynı siyasi partinin değişen bakanları tarafından tümüyle yeniden değiştirilen tarım politikaları var. Şu anda e, Sayın Vahit Kirişçi'nin ortaya koyduğu e, tarım politika modeli söylem olarak e, olumlu unsurlar içeriyor. Çok sayıda destek var. Bunu sadeleştireceğiz. Tamam, sadeleştirelim ama e, destek miktarı artırılacak mı? O konuda genel ekonomi içinde tarıma verilen payın düşüklüğü nedeniyle bu konuda yeterli bir iyileştirme gündemde değil. E, nakliye çok önemli. E, kentsel tarım önemli. Bunu biz yıllardır söylüyoruz. Ama biz kentlerin etrafındaki tarım arazilerini beton ekonomisiyle tarım dışına açarken ve buna Tarım ve Orman Bakanlığı, Toprak Koruma Kurulları dahil olmak üzere tarım dışına çıkarılmasına izin verirken bizim kentsel tarım yapabilecek tarım arazi miktarımız bile neredeyse kalmayacak.
Hı hı.
Onun dışında e, kadınları e, tarıma kazandırma önemli, gençleri tarıma kazandırma önemli. Peki nasıl kazandırılacak? Eğer üretici yüksek girdi maliyetleri nedeniyle, tarladaki yüksek üretici enflasyonu nedeniyle e, yeterli üretimi yapmayıp alandan çekilmeye devam ettiği sürece, çiftçi kar edip önünü göremediği sürece gençleşme bir yana e, tarımda biz e, üretici kaybı yaşamaya devam ediyoruz. Bu TÜİK rakamlarında da yansıyor. E, benzer bir şekilde E, kendi kendimize yeterliyiz, net ithalatçıyız söylemini biz doğru bulmuyoruz. Yine TÜİK rakamlarına bakalım. Gerek ürün bazında gerek e, yatırım maddesi, ham madde bazında biz pek çok girdide, girdilerin hemen hemen tümünde ve temel ürünlerde, hububatta, bakliyatta, e, nohut hariç, e, ayçiçeğinde, arpada, to, e, buğdayda, mısırda e, kendi kendimize yeterli değiliz. Yine TÜİK rakamlarıyla yüzde altmışlar, yüzde seksenler düzeyinde ürüne göre değişen yeterlilik oranlarımız var. Yani yurt dışından alıyoruz. Yani net ithalatçıyız. E, benzer olay mesela gübre üstünden konuşursak, mazot üstünden konuşursak, gübrede yüzde doksan beş net dışarıya bağımlıyız. Mazotta dışarıya bağımlıyız, tohumda dışarıya bağımlıyız, yemde, ilaçta dışarıya bağımlıyız. T L döviz kurunun değişken olduğu, T L'nin değer kaybettiği bir ortamda, girdi maliyetlerinin sürekli bir ortamda ve somut olarak üreticiye mazotta da gübrede de sözler verilmesine rağmen somut destekler verilmediği bir ortamda üretici neden tarımsal üretime devam etsin? Dolayısıyla yeni hedefler koymak önemlidir. O hedeflerin gerçekçi olması önemlidir ama o hedeflerin nasıl yaşama geçirileceği, hangi somut araçlarla yaşama geçirileceği çok daha önemlidir.
Peki e, Baki Hocam, e, bir son dakika gelişme var. Bu gelişmeyi aktarayım, ardından devam edelim lütfen. TÜİK verilerine göre Nisan, Mayıs, Haziran dönemini kapsayan ikinci çeyrekte ekonomideki büyüme oranı yüzde yedi virgül altı olarak gerçekleşti. Ee, uzman görüşler yüzde yedi virgül üç oranında bir büyüme beklentisi içindeydi. Bugün e, açıklanacağı bekleniyordu büyüme rakamlarının. Buna göre Türkiye e, ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde yedi virgül altı büyüdü diyelim ve e, devam edelim e, Sayın SUİÇMEZ.
E, o büyüm, şu an o rakamlara bakma şansım yok ama örneğin bu büyümede tarımın payına bakma şansımız var mı? Çünkü pandemi sürecinde de büyürken tarımın eksi iki nokta iki küçüldüğü geçen yılı yaşadık.
E,
Artı başka bir sorun. Bu büyümeden kimler ne kadar pay alıyor? Dolayısıyla sadece büyümedeki yüzde oransal artışlar önemli değil. Bu büyümeden o büyümeyi sağlayan ten kesimlerin, dolayısıyla çiftçilerin ne kadar pay aldığı bizler için çok, çok daha anlamlı veriler.
Evet, tarımda geçtiğimiz yılda da dediğiniz gibi bir e, büyümede azalma meydana gelmişti. E, bu yılda e, muhtemel aynı sonuçların gelme ihtimali var. Çünkü tarım alanında önemli etkin tedbirler alınmış değil bu büyüme oranlarını yükseltmek amacıyla, ama şimdi bakanın sözlerine baktığımızda da e, Sayın Bakan Kirişçi, Türkiye gıdada kendi kendine yetebilen bir ülke ve e, tarımda net ihracatçı ülke konumundayız dedi. Tarım ürünleri ihracatında her yıl sağladığı artışlarla dünyanın önde gelen ülkeleri arasında bulunuyoruz açıklaması yaptı. E, buradan baktığımızda nasıl değerlendiriyorsunuz bu sözleri?
Şimdi İslam, bu rakam, bu rakamlar biz TÜİK rakamlarıyla karşılaştırdığımız zaman ülkemizde yapılan en büyük yanlışlardan, daha doğrusu algı yönetiminden biri şu. Dış ticaret istatistikleri de açıklanıyor. Onun içinde tarımsal ürünler, girdiler de var. Bizim ihracatın ithalatı karşılama oranı, yani dış ticaret açığımız sürekli artıyor. Bu tarım ürünlerinde de böyle. Örneğin kendi kendimize yeterli olduğumuz ürünler yok mu? Fındık var, narenciye var. E çayda kendi kendimize yeterli miyiz? Örneğin. Hayır, yeterliliğimiz yüzde doksan dört. E, buğdayda kendi kendimize yeterli miyiz? Hayır, yüzde seksen dokuz. E, mısırda yeterli miyiz? Hayır, yüzde yetmiş. Ayçiçeğinde yeterli miyiz? Yüzde altmışlar. Şimdi eğer Sayın Bakan'ın kendi kendimize yeterliyiz sözlerini TÜİK verileri, TÜİK'in e, bitkisel üretim denge tablolarındaki yıllara göre yeterlilik oranları doğrulanmıyorsa burada bir yanlış var. Ya TÜİK verileri yanlış ya Sayın Bakan'ın söylemleri yanlış.
Peki şimdi özellikle bakanın söylemlerinden devam edecek olursak bir yeni e, tarım modeli ortaya koyuyoruz e, diyor çünkü bakan. E, özellikle e, kırsal kalkınma içinde kırsala dönüşü hızlandıracağız açıklamasında bulunuyor. Bu noktada yapılacakları da aktarıyor bakan. E, kırsala dönmek için de e, büyük şehirlerde yaşayıp buraya gelmek için can atan binlerce vatandaş var. E, biz bundan dolayı küçük aile işletmelerini teşvik ediyoruz e, dedi. Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte kapanan köy okullarının yeniden açılması ve buraların kırsal için sosyalleşme merkezi haline gelmesi hususunda da çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Böylelikle de kırsala dönüşün hızlanacağını düşünüyoruz açıklamasında bulundu bakan. E, alınacak e, yeni tedbirler, atılacak yeni adımlarla kırsala dönüş e, mümkün olacak mıdır? Kırsal kalkınma e, bu adımlarla gerçekleşir mi?
E, Gizem Hanım, eğer sizin temel politika tercihiniz üretim ekonomisine dayalı değilse, dış alıma gerek girdilerde gerek ürünlerde dış alım bağımlılığına dayalıysa, eğer sizin modeliniz e, tarımsal e, kamu iş, iktisadi teşekküllerini kitlere özelleştirip alanı tümüyle yerli yabancı birkaç tane e, oligopol yapıya, kartel yapıya bırakmaksa, eğer sizin tercihiniz şekilsel artışlar dışında aslında tarımsal destek miktarlarını artırmaya yönelik değilse, eğer sizin tercihleriniz Çiftçi Bankası, Ziraat Bankası, e, çiftçi kuruluşu, tarım kredi kooperatiflerinin verdiği tarımsal kredileri çiftçi lehine iyileştirmeyip icra ve borç üstünden küçük üreticiyi alandan çekmek üstüne ise ve ülkemizde küçük üreticiyi e, sadece seçim zamanlarında hatırlamak değil, gerçekten küçük üreticiyi, aile işletmelerini desteklemeye yönelik politikalar uygulamayıp büyük işletmelere, çok uluslu şirketlere, plantasyonlara yönelik e, modelleri yaşama geçiriyorsanız, şu andaki bu e, getirilmek istenilen modelin ne kadar e, gerçekçi olduğuna, ne kadar uygulanabilir olacağına yönelik kaygılarımız sürüyor. Nedeni de şu, biz hep şunu söyledik, bize soyut önlemler değil, somut önlemlerle gelin. Gübre konusundan bahsedelim. Bugün e, dünyadaki artan doğalgaz fiyatları, Avrupa'daki üretici ülkelerin gübre üretimini kısmaları, T L döviz baskısı, Türkiye'de TÜGSAŞ, İGSAŞ özelleştirilmesinden, özelleştirilmesinden sonra alanın altı tane büyük e, özel tekelde ve ihracatçılarda olduğu bir ortamda ve gübrenin tek başına verimi yüzde kırk artırabileceği bir ortamda üretimi kolaylaştırmak için ne yapmak gerekir? Gübreyi somut olarak desteklemek gerekir. Bugün buğdayda dekar başına yirmi T L, diğer ürünlerde sekiz T L gübre desteğiyle biz gübreyi desteklemiyoruz. Bakın yine TÜİK'in verilerine göre en son tarımsal girdi fiyat endeksinin yüzde yüz otuz dört nokta dokuz, gübredeki artışın yüzde iki yüz otuz üç olduğu, gerçekte bu rakamların yüzde üç yüzlerin üzerinde olduğu bir ortamda, e, yine önceki seçim dönemlerinde o dönemin başbakanının gübrenin yarısı sizden yarısı bizden dediği, şimdiki Tarım Bakanı Sayın Vahit Kirişçi'nin gübre ve mazotta biz çiftçiyi destekleyeceğiz deyip, nakdi destek vereceğiz deyip, daha sonra banka kartı üstünden aynı desteğe dönüşüp bu konuda da nasıl bir desteğin verileceğinin belli olmadığı bir ortamda, e, genel bütçe içinde gübreye ayrılan desteklerin geçmiş yıla göre azaldığı bir ortamda, e, gübrede somut destek yoksa, mazotta e, Ö T V, K D V uygulanmaya devam ederken, mazotta en azından yarısının çiftçiye doğrudan verilmesi gibi somut bir önlem yoksa, geçmiş yıllarda verilen söylemler gibi şu anda da yeni söylemlerin yaşama geçmesi ya da gündeme getirilmesi değil, Küçük üreticinin de büyük üreticinin de, daha doğrusu girdi kullanan tüm üreticilerin Sayın Tarım ve Orman Bakanı'ndan somut destekleri yaşama geçirmesini ve hemen yaşama geçirmesini beklediği bir ortamdayız. Ee, yeni mahsuller hasat edildi. iki bin sonbahar ayına geldik. Yeniden taban gübresi gündemde, yeniden tarlaların işlenmesi gündemde. E, böylesi bir ortamda geleceğe yönelik vaatlerden artık çiftçi bıktı. Çok net bir şekilde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla ve diğer Ticaret Bakanlığı'yla ortak bir şekilde tarım, tarımın genel bütçeden payını artırıp öncelikle girdilerde somut indirimler, daha sonra e, birçok üründe yaşadık. Maliyetin altında açıklanan taban fiyatlar nedeniyle üreticinin kar etmekte zorlandığı bir ortamda alım fiyatlarını güncelleyip yeterli alımı yapıp çiftçinin kar ederek tarlada kalması gerekir. Kar etmeyen çiftçiyi e, söylemlerle tarlaya yeniden döndüremeyiz. Aksine şöyle bir şey yaşıyoruz. Üretimden uzaklaşan çiftçi e, kentlerde ucuz iş gücü oluyor ve asıl mesleğini bırakıyor ve tarıma ilgi sektör dışı alanlardan, e, başka meslek gruplarından e, yatırım şeklinde geliyor. Bu da üretimde devamlılığı, üretimde sürekliliği sağlayamaz.
Peki destekler konusundan devam edelim. Ee, şimdi ekilmeyen alan kalmasın e, düsturuyla yola çıktık dedi yine bakan ve bu konuda da desteklemelerin artacağını da söylüyor. E, mülkiyet hakkı ile kullanım hakkını birbirine ayıran bir mevzuatı milletvekillerimiz aracılığıyla meclisimize sunacağız. Bakanlık olarak bir yıldan fazla bu üretimi yapmayanlara mağdur olmasınlar diye kira bedeli ödeyerek bu alanların kazanılmasını sağlayacağız. Bu alanların boş kalmasına asla müsaade edemeyiz dedi. Yine e, atılacak bu adımlar e, tarımsal üretimi arttırarak Türkiye'nin tarım alanındaki sorunlarını bir nebze olsun çözecek midir? Ne diyorsunuz?
Bakın, pandemi ortamında bir karış dikilmedik toprak kalmasın denildi. Biz dedik ki ülke düzeyinde e, tarımsal üretim seferberliği ilan edilsin. E, soruna bütüncül bakılsın. O dönemde üç buçuk milyon hektarlardı. Daha sonra dört nokta iki milyon hektarlara çıkan çiftçinin e, kendine ait olup ekmediği alanlar üretime kazandırılsın. O dönemin Tarım Bakanlığı'nın çözüm önerisi ek hazine arazilerini tarıma açmak gibi parçacıl, pansuman bir önlemdi ve ülkemizde e, hububat üstünden, bakliyat üstünden kendimize yeterliliğimizin düşmesine, e, geçen yılda e, tarımda büyümenin eksilerde olduğu bir başarısızlık hikayesinin yaşanmasına yol açtı.
Bakanın bugün gündeme getirdiği konu iki bin beş yılında çıkan Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'nun ilgili maddesinde yer alan bir hüküm. Daha sonra iki bin dörtlerde eklenen bir madde ile ülkemizde küçük, dağınık parçalı arazilerin varlığı bir gerçek, miras hukukundan kaynaklanan sorunlar var. Bunları gidermeye yönelik olarak getirilen düzenlemeler maalesef gerek ekonomik gerek sosyolojik gerçekler nedeniyle yeterince yaşama geçirilemedi. Şu anda ülkemizde büyük miktarda alanların ekilmediği bir gerçek. O konuda tekrar söylüyoruz. Bu insanlar, çiftçilerimiz o alanlarını neden ekmiyor? Temel sorun yasal düzenlemelerle, miras düzenlemeleriyle gerek arazi sahibine gerekse o araziyi kiralayacaklara verilecek desteklerle değil, girdi maliyetlerini, tohumu, mazotu, gübreyi, ilacı, sulama suyunda kullanılan elektriği düşürdüğünüz an ve tarımsal destekleri geriden ödemeyi yeterli miktarda o yıl içinde <clears throat> ödediğiniz an ve alım fiyatlarını maliyet üstünden açıklayıp e, yeterli miktarda alım yapıp üreticiyi özel sektörün e, kar mantığına, insafına bırakmadığınız zaman o alanlar zaten ekilirdi. Bu getirilecek düzenlemeler mevcut e, yasalının e, uygulanamamasının getirdiği olumsuz sonuçları gidermeye yönelik bize göre yine e, yaşama geçemeyecek palyatif önlemler. Önemli olan yasal düzenlemelerle ya da talimatlarla değil, üretim ortamını iyileştirerek üreticinin üretimde sürekliliği sağlayacağı koşulları sağlamak.
Evet. Sayın Suiçmez, bir yandan da e, şimdi kuraklık sorunu e, dünyanın gündeminde. Türkiye zaten su zengini bir ülke değil diye konuşuyoruz. İşte vatandaşlara tasarruf çağrısı yapılıyor ama aslında su kaynaklarının çok büyük bir kısmı tarımda heba ediliyor. E, bu konuda da yine atılması gereken adımlar var mı? E, tarımsal sulama noktasında sanki damla e, sulama yöntemine biraz yavaş mı geçiliyor? Bu konuda mı desteklerin arttırılması gerekir? Çünkü vahşi sulama yöntemi hala Türkiye'de e, çok yoğun şekilde devam ediyor ama bir yandan da işte her gün kuraklık haberlerini ekranlara getiriyoruz. Türkiye'nin bu konuda da atması gereken adımlar var mı hocam, ne diyorsunuz?
E, sulama konusunda atılması gereken çok adım var. Ve bunlar aslında herkesin bildiği sorunlar ve aslında çözüm önerilerinde herkesin bildiği ama politika tercihleri nedeniyle maalesef e, sorun şu an çözülmemiş ve e, sorun olarak devam eden konular. Ülkemizde evet yüzde yetmişler oranında tarımda su kullanımı var.
E, geçmiş yıllarda uygulanan vahşi sulama sistemleri var. Son yıllarda e, yağmurlama, damlama gibi basınçlı sulama sistemlerine geçiş var. Ama en önemlisi belki de iki boyutta söyleyeyim. Türkiye'nin en önemli projelerinden biri Güneydoğu Anadolu Projesi'nde sulamada gerçekleşme oranı yüzde otuzlar. Bizim başka çılgın projelere, Kanal İstanbul'a kaynak ayırmayıp GAP projesini bitirip oradaki sulu tarım, oradaki yüksek verimle oradan aktarılacak katma değerle diğer projeleri yapma hakkımız, şansımız var. Başka bir boyut, tarımda su kullanılırken eğer devlet su işleri bağlı kurum olmasa Orman Bakanlığı sulamada yok. Geçmişteki Toprak Genel Müdürlüğü, daha sonra devamındaki Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü kapatıldıktan sonra Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilere verdiği küçük miktardaki hibelerle bizim yağmurlama ya da damlama sistemine geçiş ülke düzeyinde halen sekiz buçuk milyon hektar olarak belirlenen sulama alanlarının yüzde altmışlarının sulandığı bir ortamda kurumsal altyapının olmadığı, devlet su işlerinin güçlendirilmediği, büyük sulama yanında toprak su, köy hizmetleri gibi sulama kültürünü üreticiyle, tarlayla buluşturacak Tarım Bakanlığı'na bağlı yeni bir uzman kurum kurulmadığı sürece, e, bizim kurumsal önlemleri almadığımız sürece biz bu sorunu çözemeyiz. Bakın, e, kaynak kıtlığında devlet su işlerinin e, sulama yatırımları Toplu Konut İdaresi'ne bir protokol değildi. Son derece yanlıştı. Başka bir konu, e, ülkemizde elektrik şirketlerinin de özelleştirilmesiyle tarımda kullanılan elektriğin çok yüksek miktarlarda olduğu, çiftçinin e, icra boyutunda e, yeterli sulama yapamadığı bir ortamda bu yılların sorunu ve biz yıllardır bunu gündeme getiriyoruz. Tarımda, tarımsal sulamada kullanılan elektrik maliyeti düşürülsün diyoruz. yüzde doksan iki zam yapıldı bu yılın başında e, sulamada kullanılan enerjiye. Bu konuda yine maalesef seçim döneminde geçenlerde bu konuda bir atım, adım atılması gündeme geldi. Peki bu uzun vadeli sorunun çözümü son anda bu konuyu gündemine alıp geçici olarak çözmek mi? Yoksa ülkemizde sulanabilecek tüm arazileri sulayıp, artı başka bir şey söyleyeyim, bu deminki e, miras yoluyla bölünen araziler konusunda bu konudaki en önemli teknik çözüm arazi toplulaştırma hizmetleridir. Bu konuda da yetkin kuruluş geçmişte Toprak Su Genel Müdürlüğü'ydü, sonra Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ydü. Şu anda Devlet Su İşleri Küçük çaplı toplaştırmalar yapıyor ama Türkiye'de verimliliğin artması için sulamayla birlikte eş zamanlı olarak arazi toplaştırma hizmetlerinde yapılması gerekiyor. Bunun yolu ne? Bunun yolu yeterli kaynağı aktarmak, uzman kurumlarla bunu yapmak, sulanmayan alan bırakmamak ve oradaki e, katma değerlerinde e, üreticinin kazandığı, tüketicinin de yeterli, ucuz, sağlıklı gıdaya erişebileceği bir sistemi kurmak. Gizem Hanım, sorunlarımız belli. Sulama planlamasında çok ciddi sorunlar yaşıyoruz.
Hı hı.
Maalesef e, şu andaki Tarım Bakanlığı'nın söylemlerinin somut olarak yaşama geçmesi tabii ki hepimizi mutlu eder. Ama e, önümüzde seçim oldu. Yarın öbür gün iktidarın devam ettiği ya da etmediği bir ortamda bizim aynı siyasi partinin içindeki farklı bakanlara göre farklı tarım politikaları izlemeyip bizim tarım arazilerini, meraları, zeytinlikleri, e, dikili alanları koruyup beton ekonomisine, tarım dışı amaçlı kullanıma e, yol açmayacak şekilde arazi kullanım planlamasını sürekli bir şekilde uzun vadede yapmamız, korunan alanlarda e, belli temel ürünler ağırlıklı olmak üzere kendimize yeterliliğimizi kaybettiğimiz hububat, baklagil, ayçiçeği, mısır, e, pamuk, şeker pancarı gibi ürünlerde önceden verilen yönlendirici desteklerle tarımsal üretim planlaması yapmamız, sulama planlaması yapıp sulanan arazilerde arazi toplaştırma hizmetlerini tamamlamamız, bunların içinde tarımı gerçek sektör sayıp e, tarıma yeterli kaynakları sürekli bir şekilde artırıp verilen desteklerin de etki analizinin yapılıp bu desteklerin arazi sahibine mi, şehirde oturana mı yoksa üretene mi gittiğini sorgulayıp yeni bir tarım modelini, aslında farklı bir şey söylemiyoruz.
Hı hı.
Biz yıllardır aynı şeyleri söylüyoruz. Sayın Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin son söylemlerinin bizim yıllardır gündeme getirdiğimiz e, politika tercihlerine yaklaşması olumlu ama biz bunların nasıl yaşama geçirileceğini ya da geçirilip geçirilemeyeceği konusundaki endişelerimiz sürmekte. Çünkü bir yandan dışa alımlılığa devam, e, bir yandan e, tarımsal girdi fiyatları yüzde yüz otuz beş, tarımsal üretici fiyat endeksinin yüzde yüz elli sekiz olduğu bir ortamda TÜİK'in makyajlı verileriyle birlikte gıda enflasyonunun yüzde doksan beş olduğu, önüm bu ay açıklanacak rakamlarla bunun daha da artacağı, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından enflasyonun yıl sonuna kadar yükselerek devam edeceğini açıkladığı bir ortamda sadece yeni projeler değil, tarımın ekonomideki payı, tarımın ekonomideki rolü Çiftçinin sanayici gibi gerçek bir üretici olduğunun fark edilmesi, dolayısıyla sürekli üretimde bulunmak için uzun vadeli planlarla konuya bütüncül yaklaşmak tek çözüm.
Evet. Ee, Sayın SUİÇMEZ, e, birkaç dakikam kaldı. Hemen e, bir konuya daha açıklık getirelim istiyorum. E, dün çok konuşulan başlıklardan birisiydi. E, sosyal medyada yayılan bir fotoğraf, belki sizin de görme şansınız olmuştur. Rize'de e, çay satışına kota getirildiği iddiası. Çayda bir sıkıntı mı vardır? E, bu fotoğraflar doğruyu mu yansıtmıyor? E, çünkü bir sosyal medya yalanı da olabilir elbette bunlar. Ama e, dün gördük ki Rize'de e, ünlü bir market zincirinde e, çay kotası konulmuş ve çay satışı bir taneyle sınırlandırılmıştı. E, nedir bu e, durumun aslı? E, sizde bilgi var mı buna ilişkin?
E şimdi çay konusunda da sorumluyuz. Ülkemizde Çaykur bin dokuz yüz otuz sekizlerde Atatürk tarafından çay tarımı Rize'ye kazandırıldı. Önemli ülkelerden biriyiz. Hem üretim aşamasında hem tüketim aşamasında. E, yine TÜİK verileriyle söyleyeyim. Kaçak çay ve ithal çayla birlikte kendi kendimize yeterli olabilecekken bizim çayda kendimize yeterliliğimiz yüzde doksan dört. Böylesine bir ortamda Çaykur çok önemli bir e, kamu kuruluşu iken ve halen özelleştirme kapsamından çıkartılıp varlık fonuna devam, e, devredildikten sonra sürekli zarar eden bir kurumken e, geçen yılki fiyatlar üstünden e, enflasyona göre ya da maliyete göre yüz sekiz T L'lerin üstünde açıklanması gereken çay alım fiyatının olduğu bir ortamda yüzde yetmiş üç e, artışla yedi T L'lik primle birlikte desteklemenin açıklandığı bir ortamda e, gerçek girdi maliyetlerinin çayda kullanılan gübre dahil yüzde üç yüzler arttığı bir ortamda e, çayda üretim sorunu, üretici sorunu devam etmekte. Üretim sorunu çözülmeden tüketim, raflara yansıyan fiyat sorunu çözülmez.
Hı hı.
Geçmişte çok yakın zamanda çay kanun tasarısı meclise geldi, tepkiler üstüne geri çekildi. Eğer Ulusal Çay Konseyi'nin tamamen sanayici ve tüccarlardan oluştuğu, üreticilerin devre dışı bırakıldığı bir ortamda e, yaş çay alım fiyatlarındaki sorunlar, Çaykur'un kontenjan kota sorunları devam ederken, varlık fonu sonrası bankalara olan kredi e, ve faiz nedeniyle son beş yılda sürekli zarar ettiği bir ortamda, çay fiyatının yedi T L açıklandığı bir ortamda Çaykur kuru çay fiyatına o dönem yüzde kırk üç nokta yedi zam yaptı. E, yüzde iki buçuk, yüzde altı buçukluk zamlarla, dokuz buçuk zamlarla yüzde altmış birlik Çaykur çayında zam var.
Evet. Hı hı.
Gizem Hanım, olayın özeti şudur. Üretim e, sorunu çözülmeden tüketim sorunu çözülmez. Bu maliyetlerle, fabrikalardaki işçilik maliyetleriyle birlikte kuru çay fiyatlarının artması gündemdedir.
Çözülmeyecek.
Satan marketlerinde yaptığı belirsiz ekonomik ortamda T L döviz kurunda e, elindeki ürünü piyasaya, pahalı aldığı ürünü e, piyasaya sunma yerine düşen fiyatların ortamında bunu stoklayıp daha sonra daha yüksek fiyattan satma. Bu çayda da böyle, diğer ürünlerde de böyle.
Evet. Çok
Dolayısıyla bizim kuru çayda da daha ucuz ürüne erişme şansımız olmadığını tüm tüketicilerimizin bilmesi gerekir.
Tamam, çok teşekkür ediyorum ee, Sayın SUİÇMEZ, süremin sonuna geldim çünkü e, araya gitmek zorundayım. Teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
tüm değerli bilgiler dolayısıyla Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ'le tarımdaki yeni gelişmeleri değerlendirdik ve böylece bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Güne Bakış'tan veda vakti, gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın.